Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta bir yirmi güncellemesine bakacağız. Tam güncelleme onu da bilmiyorum da bir yirminin güncellemesine bakacağız işte. O zaman bak isterim. Şimdi bir yirminin güncellemelerine güncellemelerine başlayacağız olursak ilk önce nereye gelmiş? Dedikleri gibi kurt zırhı. Ama bunlar ne? Uğursuzluk iksirleri. Gürbüz. Gürbüz. Onsuzluk iksirlerinde su maalesef. Beş alayım. Ne kadar kötüyse o kadar. Bakalım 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 bakalım. Başka? Anahtar. Anahtarla koltuğun altına oyna. Usta. Anahtara da usta bakacağız. Uğursuzluk anahtarı. Bunlara daha sonra bakacağız demiştim arkadaşlar. Ee, başka? Başka ne gelmişti? Su bloklar yeni mi? Bakayım. Siyahı ha, tüy bloklarının cilalanmış halleri. Tuğlası cilalanmış. Onlar daha sonra geçer. Hay gürbüzün yerine başkasını almayacağım, dur. Gürbüz. Attım onu birazdan alırım aşağıya. Gürbüz. Eser çubuk. Gürbüz bas sopa. Büyülerden yeni bir şey gelmiş mi? Bakayım. Keskinlik. En sonlardan gelmiştir. Barren. Baran beş. Bir. Derken. Su, su gürbüze basılan. Barren, Barren, Baran. Witherbuh. Witherbuh. Bu, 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 bu. Ha, tamam. Bize örs lazımdır. Evet, örs. Tamam. Aşağı düşenlerimizi alalım. Oldu be. Heh. Örsümüzü nereye koysak koysak. Burada sabah yaptım eminim. Akşam. Neden? Bilmiyorum. Demircini oraya koyayım. Benim de atmam lazımdı. Demirci abi seni şuraya koyarım. Ee, Gürbüz'e bu. Ben bir yatıp da giremem arkadaşlar, anlamadım oraya. Dur, anlam vermeye çalışıyorum. Yo. Şunu da deneyebiliriz bak. Gel lan buraya. Köylü öldürmenin suçu bin beş yüz T L. Yap.
Oha! Bu hangi? Keşke tek tek bassaymışız. Dur bakayım. Bidir buz. Buz kesin şeydir. Bu zıplatan şey. Batı bir. Kritik vurmaktır. Berkbin. Bilmiyorum onu. Onun haricinde bir de hava topu gelmişti. Onu da alayım da. Ne olamaz. Rüzgar topu. Kar topu, rüzgar topu. Başka bir şey. Size hem sizi yukarı atıyor. Artık erittiriyor falan, hem de canları azap ediyor. Bak köylü de gördü bana zarar. Niye verdin diyor. Aa aslında sonra yani diğer elinize su, su gürbüzü alıp da öteki elinize sunu almanız. O kritik vurur ha. Ben bir tane kurt çıkarttım. Bu arada Minecraft'ta sun demişler. Kurt çeşitleri getirdik diye de. Hadi bakalım. Ben niye buradan aratıyorum? Kurt. Ha, havladığına göre. Şimdi. Kemik. Hmm. Evciler. Evet, tamam otur. <laughs> Otur. Ha. Zırhı boya biliyor musun ki? Oy. Oğlum ne oldu be? Bu kemikleri atam, şunları atam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi ne yapacağız? Ha. Bunun nasıl çalıştığını anladım. Bu arada o köpek zırhı boyamıyor ya. Kişi var ya benim yükledim şu an bir yirmi gün canımız ya. Bir daha yükledim dedi. Şimdi bunu nasıl çalıştıracağız? Bilmeyenler için gösteriyorum. Bilenler varsa da artık. Eh, eh. Şalter arıyorsun. Şalter kırmızı kızıl şalter, redstone bloğu, redstone tozu, redstone meşalesi ya da hani siz hangi şeyle aktifleştiriyorsanız onunla aktifleştiriyorsunuz ve ürettiğiniz, mesela ben şu an bunu üretiyorum ya ve bunu üretiyor. Bunun yapısını bilmiyorum bak. Hani artık böyle artık üretim hani yaparsınız, şöyle koyarsınız. Al sen bunları falan dersiniz. Böyle toplar artık arkadaşınız da böyle toplar. Artık böyle alır havaya atar. Alır golem at. Alır böyle atar. Alır bunu atmıyor.
Başka, başka ne yapılıyormuş? Bakayım. Yani mesela ben yaptım ama almak istemiyorum mesela. Böyle yapabilirsiniz. Gerçi bazılarınız için gereksiz olabilir. Ben mesela basit şeyler yapıyorum da seri yapamaz mıyım diye. Mesela fırın alayım. Bildiğim tariflerden mesela ha, ha tamam. Şöyle şöyle sonra şöyle şu gübre, bu da çubuk. Bu şu an. İlk önce gübre çubuğu şey yapacak. Bir tane gübre. Ama aramıyorsunuz bakın arkadaşlar. Buradaki detay aramıyorsunuz. Nasıl yapıyoruz bunu ya? Hı. Çalışıyor ama üretim olmuyor. Çünkü üretim. Aa, içine bir şey de saklanabiliyormuş ha. Gördün mü köylü? Gördün mü köylü? Gördüm tabii, sen nerede yaptın? Konuşma. <laughs> Konuşma. Bu arada niye ben Türk köyündeyim dersiniz? Ben de bilmiyorum. Hmm. Hı. Ne yapsak ne etsek? Ee, başka başka güncellemelere gelmişti. Modlar gel mob gelmişti. Mobları göstereyim. Ee, başka. Ha, bir de anahtarı göstereyim. Bu neymiş? Neymiş? D M ne? D N M anahtarı. Anahtarı mı? Uğursuzluk anahtarı. Uğursuzluk anahtarı. Deneme zindanı kasa. Sa. Ve bunların içine modlar koyabiliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Sonra şuna bir de şunu koyacağım. Ee, şimdi. Şunu söyle. Ve şunu söyle. Bu bak galiba ya. Bendeki olan. Evet. Gerçi kıramazsınız. Böyle eşya çıkartıyor. Şöyle bir daha koyayım da açık açık açıkken. Kasa. Nasıl? Kasa böyle kalsın da. He, elimde bunlardan mı açılıyor? Aa, neyse. Bunun içine bunu koyduğunuz mu böyle dönüyor. Şimdi armadillo. Armadillo yanındaki canavarlardan korkuyor. Bak göstereyim. Göstereyim. İşte bu da neymiş? Aa. Senti ne esinti şeymiş. Böyle dövme. Sakın saçma sapan bir hareket yapma. Saçma. Oha lan. Oğlum benim köpeğe ne yapıyorsun? Köpek ölürse seni de öldürürüm bak ha. Gel lan buraya. O uç lan. Gürbüz'ü öldüreceğim onu. Köpeğim ölürse Gürbüz'ü öldüreceğim. Öldürmeyin köpeğimi lan. Oha lan. Dur lan. Öldü.
Eee başka başka başka. Bu ne aydınlandı? Uğursuzluk anahtarı. Anahtar. Ahmet yürüyor, yanındaki canlardan korkuyor. Bak. Hı. Benim kurdum şeydi değil mi lan? Bu da neymiş? Neymiş? Sap, saplanmış çama. Sen otur bir. Saplanmış çam ağacımı örtün. <laughs> Çam ağacımı örtün ne alaka ben de bilmem. Bu zehirli ok atıyor. Hoppa. Tatam. Gürbüzden böyle şeyler çıkıyor işte. Gürbüzün gücü. Aslında gürbüz güzel bak. Ne kadar yükseklikten çıkarsan çıkart. Ha bordunu da öderiz bak böyle. Bordun için üçe üçlük bir alan yapacağım, dur. Hemen yapıp göreyim arkadaşlar. Gerçi yaparken izleyebilirsiniz. Durun arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Sonra bir tane daha açayım. Deney. Olmazsa artık sınırsız su kaynağı yapayım ben buraya. O kadar hazırladım, ne yapayım ben? Köye sınır su getirmek güzel olur. Yani bu kadar. Tamam arkadaşlar, daha sonra. Ondan sonra ise de şimdi bloklarını hazırladım. İskele yazsak da yeter bence. İskele, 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 iskele. İskele, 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 iskele. Puan niye alıyorsun iskele? İskele. Neyse bir de bayağı bir uzaklaştık arkadaşlar. Artık göremiyorum. Gürbüz daha ayarlıyoruz. Ama diğer içinde de olmak lazım. Dur. Şimdi şöyle duracağız, şöyle çıkacağız yukarıya. Bir, iki. Ya bunlar golemi de öldürmüşler. Ha. Gelincikle demir var. Caniler. Caniler var evimizde. Alçak alçak yükseğe. Evimizde caniler. Alçak yüksek yükseğe. Girmez artık hiçbir yere. Ama Ward'unu öldüremedim ki. Bir de nöflemişler, çok kötü. Neden nöfledi diye duydum da. Hadi bakalım. Bu odunları öldürürsem bana bir büyük kuru. Deneyeceğim. Oğlum ben vuruyorum. Yere düştükten sonra kabul görüyor. Şu yükseklikten vursam. Ana öldüreceğim lan.
Tavşanları sinirlendiler lan. Şaşırdılar. Oha, ben ne yaptım az önce? İşlemsizce bir şey yaptım lan. <laughs> Güzel oldu ama vurduğunları iki vuruşta tek attım. Kız mısın, ne yapıyorum? Neyse hadi burayı kapatamazsam şöyle sınırsız su kaynağı oluyor mu diye bakayım. Arı kumları da alayım da kapatılmış. Masa kapatayım. Şöyle, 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 şöyle. Ne olmamış. İnce ince okudum, ellerime dert görmem. Şeyi beğenmem. Oo. Merkezini doldurmam lazım, baksanıza. Hı. Sınırsız su kaynağı oldu. Suyu öldürdüm. Tüh. Neyse. Bunlar da böyleydi. Bir de yeni yer var. Bir de Bakırlardan bir şey gelecekti. Dur ona da bakacağım. Bakırlardan bir şey gelmiş mi diye. Ee, gelmiş bak. Bakır kapı. Teflon tava. Bakır ne? Ne? Izgara. Allah tövbe tövbe. Bakır ızgara. Bu kadar mı? Burada bir tane daha bir şey gelmiş. Dur. Bakır ampul. Ben bir çanta alayım. Çünkü demirde de olduğu gibi bakırda mı kırılacak? Ben ne yaptım? Şimdi bu kapıları normal açabiliyor muyuz? Bu sorumuz. Bakayım açabiliyor muyuz? Ko koydum. E bakırı normal açabiliyor musunuz? Bunu da normal açabiliyoruz. Işık. Işığı koysak. Yaktığımızda. Aa, güzel. Güzel. Hmm. Izgaralar ne yapıyor? Izgaralar daha çok et pişiriyor. Öyle bir şey var mı? Dur bakayım. Bakayım dur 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 dur. Dur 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 dur. Ne dedi? Aşağıda değil. Neredeydi bu etler? Ha. Etler. Et. Neredeydi bu? Ha, kamp ateşi.
Yok, bu pişirmiyormuş lan. Izgara ne yapıyor lan? Ama dekor olarak kullanabilirsin. Bak mesela. Şuna kullanabilirsin. Işık. Ee, oksitlendiğine bakalım bari. Oksitine bakalım. Dur kapılarına falan. Oksit, oksit. Oksit, oksit. Bakırlara bakacağım dur. Bakırların oksitlenmiş hali bakayım. Sen bakırlara gidersin. Ee, hangi kapıyı ayarlıyorlar sanırım. Kapıyı alıp buraya koyarsın. Bakır arası al. Şuna koy. Ben de belki bak. Arkadaşlar şuna bakayım. Ana oksitten açın mı? Aa iyi mantıklı ha. Ya kapı oksitten açalım. Açar mı? Ee, oksitlenmişken kullanabilirsiniz de ışığı kullanamıyorsunuz. Oksit yoğun tutulmuş bakır. Yoğuntulmuş bakır mı diyor? Işık neydi peki ya? Dur ışık böyle oldu. Ee, neredeydi o? Neredeydi? Aa bu da yontulmuş bakır. Bu da şey. Işık. Dur yanlışını koymuşum meğersem. Ee, şunu koy. Şuna koyacağız. Yontulmuş bakır da böyle bir şey. Peki ışık. Aa bu daha güzel. Bakın arkadaşlar. Birazcık gecikmeli at. Aa, aa bak güzelmiş arkadaşlar bu. Bu da birazcık az aydınlatıyor gözüküyor. Aha. Hmm. Ne bileyim karanlıkta mı? Hadi. Normal ışık kaynağını deneyeyim de. Bir de şey deneyeyim. Ee, normal ışığı da alayım. Onu kırmıştım. Yanlışlıkla. Normal ışık. Normal ışık. Işık, ışık, ışık. Normal ışık. Normal ışığı da alayım. Şöyle koyayım. Tamam. Yani bakır az aydınlatıyormuş arkadaşlar. Görünüş olarak tamam okey. Görünüş de iyi. İyi ama az aydınlatıyor. Yani mantık o. Mantıklı. Bakır bakır ışığı yaparsan az aydınlatmaya başlar. Bakır da böyle gözüküyormuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Eğer bu tarz videonun devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Eğer bu Minecraft'taki daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bye bye.